Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Yine çok sağlıklı ve lezzetli bir tarifim var. Hem de tavada yapacağız. Tok tutuculuğu sayesinde de kilovermeye çok yardımcı güzel bir mercimek ekmeği. Ben zayıflama sürecime bu ekmeği ve bunun kırmızı mercimekli olanını yaparak onu da ekmek yerine tüketerek başladım. Hala da evimden eksik etmiyorum bu iki ekmeği. Şimdi bugün biz yeşil mercimekli olanı yapacağız. Bu aynı zamanda da bildiğiniz gibi demir deposu. Bir su bardağı yeşil mercimeği geceden ıslatıyorum. Kırmızı mercimekle yaptığım ekmek ve keklerde oda ısısındaki suyla ıslatıyorum. Ama yeşil mercimek biraz daha diri olduğu için onu kaynar suyla ıslattım. Ekmeği sabah yapmaya başladım. Yumuşamış olan mercimekleri bol suyla yıkadım. Çok zamanınız yoksa yeşil mercimeği hafif diri kalacak şekilde haşlayabilirsiniz. Çok fazla pişirmeyin, ekmek hamurumsu olmasın. Derince bir kaba aldığım mercimeklerin üzerine 2 tane yumurta kırdım. Yarım çay bardağı sızma zeytinyağı koydum ben. İstediğiniz her çeşit sıvı yağ kullanabilirsiniz. Malzemeleri blenderla güzelce eziyorum. Şimdi bir çay bardağı da süt ilave ediyorum. Mercimekten lavaş yaptım, cips yaptım, birçok çeşit ekmek yaptım. Mercimekle yapılan tariflerin çok lezzetli olması için mercimeğin öncelikle çok iyi ezilmesi lazım. Şimdi 3 yemek kaşığı da lor peyniri ilave ediyorum. Dediğim gibi tam diyetlik bir tarif bu. Peyniri de ilave ettikten sonra el blenderını çalıştırıp güzelce karıştırıyoruz. Bakın, yeşil mercimeğin y'sinden bile eser yok. Bolca maydanoz ve dereotu ilave ediyorum. Siz isterseniz böyle az miktarda bir avuç ıspanak ya da pırasa da ilave edebilirsiniz. Yeşillikler biraz da belli olsun diye artık blender kullanmayacağım. Kaşıkla karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz koydum. Bir çay kaşığı pul biber, karabiber, nane ve toz biber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da çörek otu ekliyorum. Şart değil. Ve bir paket kabartma tozu. Arzu ederseniz bir silme tatlı kaşığı karbonat koyabilirsiniz. Dövülmüş fındığım vardı. Şöyle 2-3 yemek kaşığı da fındık koydum. Ceviz de çok yakışır. Kıvamı görüyorsunuz. Kullandığınız malzemelere göre biraz daha sulu olabilir. Hiç sorun değil. Her şekilde pişiyor.
24 santimetre çapındaki tavamı şöyle güzelce yağlıyorum. Fırında çok yaptım bu ekmeklerimden, biliyordur sürekli takipçilerim, izleyicilerim. Bu şekilde tavada yaptıklarım da çok. İç malzemeleri farklı. Kanalımda oynatma listelerinde diyet tarifler bölümünde hepsini bulabilirsiniz. Malzemeyi koydum tavaya, güzelce üzerini düzelttim. Ben ocağın küçük gözünde ve kısık ateşte pişireceğim. Her zaman iyi bir sonuç alıyoruz bu şekilde. Tavanız çok ince ise lütfen altına da böyle küçük çaplı bir alüminyum folyo koyun. Ben hava almasın diye kapaktaki deliği de küçük bir peçeteyle kapattım. Kapakta çok buhar oluşuyorsa birkaç kez lütfen silin. Çünkü o buharlar damladıkça pişmeyi geciktirecektir. Sulandırır bizim ekmeğimizi. Şimdi bakın üzeri kurudu. Üzeri kuruyana kadar kesinlikle içi pişiyor. Bundan emin olun. Rahat çevirmek için bu da size bir tüyo olsun. Kapak ya da tabağı hafifçe böyle yağlayın. Şahane pişti gördüğünüz gibi. Şimdi bu esnada zaten bir yarım saate yakın zaman geçiyor ve içi çok güzel pişmiş oluyor. Artık yarım saat beklemeye gerek yok. Şimdi ocağı bir tık daha açabilirsiniz. 15 dakika içerisinde altı da kızaracaktır. Size de göstermek istiyorum. Bakın içi de kupkuru artık. 15-20 dakika kadar sonra altını kontrol ettim. Ve şimdi çeviriyorum, size altını gösteriyorum. Bakın gayet güzel kızardı. Kanalımdaki oynatma listelerinde fırınsız tarifler kategorisi de var. Orada göreceksiniz onlarca tava lezzetim ve tava ekmeklerim mevcut. Artık mercimek ekmeğimiz ya da mercimek kekimiz hazır. Ekmek dememin nedeni, ben en başta zayıflamaya başladığımda tamamen ekmeği kestim. Sabah kahvaltısı, öğle ya da akşam yemeğinde bu mercimek ekmeklerimden tükettim. Bazen de acıktığım zaman yoğurda doğradım bir dilim ve böyle bu süreçte ekmek bağımlılığımdan tamamen kurtulmuş oldum. Şimdi dilimleyeceğim, içini de görelim. Bana zayıfladığınızı kanıtlayın diye <laughs> yazanlar var. İlk kez benimle denk gelenler. Instagram sayfam Huzurlu Mutfağa bakabilirsiniz. Orada kilolu ve zayıf hallerim, ayrıca televizyon programlarındaki resimlerim de var. Sizleri Instagram sayfama da beklerim. Sık sık hazırladığım yemekleri veya tabakları story'e atıyorum. Oradan da bakarsınız. Benim bu ekmekleri pişirdiğiniz zaman tava ya da tencerenin hepsini yemek isteyeceksiniz. Sıcakken çok çok daha lezzetli tabii ki. Aman dikkat edin, hepsini bitirmeyin.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı, en azından bir kalp bırakmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınızla da paylaşmanızı isterim. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu tariflerden daha çok kişi faydalanmış olur. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yanındaki bildirim zilini de tümü diye işaretlemeyi unutmayın. O zaman paylaştığım her tariften hemen haberiniz olacaktır. En sağlıklı, en lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.